Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ALES'ten nasıl 85 ve üzeri puan alınır sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Sözeli bir şekilde çözen her aday formüllerle boğuşmadan ve ekstra çok bir şeye gerek duymadan sadece temel bazı matematik bilgileri ile kolaylıkla 85 ve üzeri puan alabilecek. İsterseniz önce mutlak surette takip edilmesi gereken hususlara ve ardından da soru örneklerine geçelim. Planlama. Malum olduğu üzere ALES'in süresi 180 dakikadan 150 dakikaya, soru sayısı da 150 sorudan 100'e düşürüldü. ALES'te soruları çözmeden, hatta sınava hazırlanmaya başlamadan önce yapılması gereken ilk ve en önemli şey planlama. Çünkü yeterli süre verildiği takdirde ALES sorularını çözemeyecek bir lisans mezunu yok denecek kadar azdır. Burada katılımcıları asıl zorlayan bu soruları verilen sürede yetiştirmek. Öncelikle şunu kafamıza koymamız lazım. ALES zor bir sınav değil. Asıl zorluk süre. Sayısalın önemi. Şimdi lütfen ya sayısal etki etmiyormuş, sayısala harcayacağın vakitle bir sürü sözel çözersin, sayısala kafam basmıyor gibi klişeleri bir kenara bırakın. Neden mi? Şimdi bu tablodan bakalım. 10 tane sözel yapan bir aday 7,5 puan alıyor. Bunun yerine 10 tane sayısal yapan bir adayı varsaydığımızda o da 2,5 puan alıyor ki bu da %33'lük bir etki eder ve buna etkisi yok demek büyük bir hatadır. Sayısala harcayacağın vakitle bir sürü sözel çözersin klişesi başlı başına yanlış. Çünkü her sözelci zaten sözeli hallediyor. Sizin fark atacağınız tek ama tek yer sadece sayısal sorular. Son olarak ALES'te 10 sayısal yapmak için ciddi bir matematik bilgisine ihtiyacınız yok. Önemli olan planlama ve strateji. İşte burada da biz devreye giriyoruz. Sürenin önemine bu kadar vurgu yapmışken 85 ve üzeri puan alabilmek için kaç net yapmamız lazım ve süreyi buna nasıl yedirmemiz lazım ona bakalım isterseniz. Sözelden 45 doğru ve 5 yanlış yapan bir aday 43.75 netle yaklaşık 82 küsür puan toplayabiliyor. Bunun yanına 10 tane de matematik yaptığı zaman 85'i aşan bir puan elde ediyor. Şimdi bizim 150 dakikamız var ve 10 sayısal hedefi olan birinin çözmesi gereken soru sayısı 50 sözel ile birlikte toplamda 60. Bu sebeple 100 soru değil 60 soru planlamamızda olmalı. Bizim burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey ise tespit edeceğimiz bu 10 sayısal sorusunun ne olacağı. Bunları düzgün tespit etmezsek çözemeyeceğimiz sorularla boşuna vakit geçirerek sonunda kaybederiz.
O halde öncelikle bu 150 dakikanın 90 dakikası sözele ayrılabilir ki bu da soru başı yaklaşık 2 dakika eder ve gayet iyi bir süre. Daha sonra 5 dakika sayısaldan çözeceğimiz 10 sorunun tespiti yapılmalıdır. Bu kısım soruları çözmeye çalışmaktan çok daha önemlidir. Tespit aşamasına az sonra değineceğiz. 35 dakika ise sayısala ayrılabilir. Bu da soru başı 3,5 dakika eder. Gerçekten çok iyi bir süre. Geriye elimizde 20 dakika kalıyor. İşte bu 20 dakika ile 10 sorunun dışında çözebileceğimiz bonus soruları aramak ve cevaplarımızı kontrol etmek için ayırabiliriz. Bu şekilde bir zaman planlaması ile kendi şahsım adına girdiğim tüm ALES sınavlarından 90 üzeri almak nasip oldu. Emin olun siz de bunu kolaylıkla başarabilirsiniz. Şimdi son ve asıl soru şu. Bu 10 soru hangileri olmalı? İsterseniz sorulara geçelim. ALES'te sayısal soruları çözmeye başlamadan önce biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bir 5 dakika çözebileceğimiz soruları incelememiz gerek. Bu bağlamda gördüğümüz soru tiplerinden 10 soru içerisine dahil edeceğimiz ilk başlık ardışık sayılarla alakalı sorular olmalı. Ardışık sayıların toplamı veyahut ardışık sayılarla oluşturulmuş sayılar, ikinci sayılarla elde edilen sonuçlar. Buna dair sorular ALES'te sıklıkla soruluyor. Bu sebeple soru içerisinde ardışık sayılar tabirini gördüğümüz soruları bir 10 soruluk kısma dahil etmek en başta faydalı. İkinci sırada bölünebilme ile alakalı sorular. Yani 2 ile bölünebilme, 3 ile bölünebilme, şu kadar sayıdan kaç tanesi 6 ile bölünür gibi deneme yanılma ile bulabileceğimiz sorular ya da şıklardan giderek çözebileceğimiz sorular 10 soru içerisine kesinlikle dahil edilmeli. Üslü sayılarla alakalı sorular gerek doğrudan üslü sayılarla alakalı olsun, gerekse üslü sayı olmakla birlikte x, y ifade tarzıyla oluşturulmuş üslü sayılar var. Onlar olsun, hiç fark etmez. 10 soruluk tespit listemizin içerisinde mutlaka yer almalı. Ve bu 10 soru içerisinde olmazsa olmaz kesinlikle yapabileceğimiz tarzdaki sorulardan biri de rasyonel sayılar değerli arkadaşlar. Rasyonel sayıları gördüğümüz an ben bu soruyu kaçırmam, mutlaka yaparım dememiz lazım. Her ne kadar görünüşte zor gibi gelse de aslında çok kolay olan ve sonlara doğru genelde yer alan geometrik şekillerle alakalı, açılarla alakalı sorular da gerçekten çözümü çok fazla matematiksel işlem gerektirmeyen sorular olduğu için kolay sorular sınıfında onu da dahil etmemiz gerekiyor. Yaş problemleriyle alakalı sorular da yine şıklardan gidilerek çözülebilecek soru tiplerinden olduğu için bu 10 soru içerisinde kesinlikle bulunması gereken sorulardan. Gerek onları şıklardan yola çıkarak gerekse Tahmini sayılar vererek de çözebiliyoruz. Dolayısıyla bunların matematiksel işlemleri sorunun çözümünü çok kolaylaştırsa da şıklardan gitmek suretiyle de bu soruları çözmemiz mümkün arkadaşlar. Çünkü her soru için 3,5 dakika gibi uzun bir süre ayırmış bulunuyoruz. Harflerle 4 işlem şeklinde ifade ettim ben. Bu tarz sorularda genelde 3 basamaklı bir sayının bir rakamını verip diğer iki rakamını harflerle ifade eder. Mesela 4AB sayısı ile 2CD sayısı toplanıyor ve bir sayı elde ediliyor. Dolayısıyla A artı C nedir gibi yine şıklardan ilerleyebileceğimiz veya sayı vererek tespit edebileceğimiz sorular da bu 10 soruluk liste içerisinde mutlaka yer almalı. Faktöriyel soruları biz soru örneklerinde de göreceğiz. Orada da çok net ifade edelim ki en kolay sorulardan birisi. Onu da kesinlikle o 10 soruluk listeye dahil edeceğiz. X, Y, Z'li toplama çıkarma işlemleri oluyor. X artı Y 15, X eksi 3Y 3 gibi. Buradan hareketle X çarpı Y nedir şeklindeki sorulardan bahsediyorum. Bu tarz sorular da görünüşte gözümüzü korkutsa da aslında çözüm itibariyle diğer birçok sorudan çok çok daha kolay sorular. Bunları da dahil etmemiz lazım. Ve son olarak işlem soruları. Şimdi zaten örnek soru olarak bir işlem sorusu çözeceğiz. İşlem soruları da 10 soruluk listeye dahil edilmeli değerli arkadaşlar. Ben şunu söyleyeyim. Bu videomuzda örnek sorulardan bir tane çözeceğiz. Ama kartlarda da ekleyeceğimiz üzere bu 10 sorunun 10 tür sorunun 10'undan da örnek çözdüğümüz videomuz yer alacak. Oradan da bu videoyu izleyerek soruların daha kolay, daha pratik nasıl çözüleceğine dair ipuçları elde edebilirsiniz. Şimdi örnek sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, örnek olarak bir işlem sorusunu ele alalım. Bir soruyu çözelim ve ne kadar kolaylıkla çözülebileceğini bizzat kendiniz görmüş olun. Değerli arkadaşlar, mutlak surette ALES'te işlem sorularını gördüğünüz zaman cevaplanabilir sorular kategorisine almanız ve tespit ettiğiniz 10 soru içerisine dahil etmeniz gerekiyor. Çünkü en kolay sorulardan biri. Bize bir işlem vermiş burada. X ile Y yıldız işlemine tabi tutulduğunda x artı x çarpı y artı x üzeri y şeklinde bir işleme dönüşüyormuş. Buradan hareketle diyor 2 işlem 3 ile 1 işlem a birbirine eşitmiş. A nedir diyor. Yapacağımız tek şey yukarıdaki işlemi aşağıya uygulamak. Şimdi şuraya yazalım. Hemen 2 işlem 3 diyor. O zaman şunu hemen uygulayalım. 2 artı 2 çarpı 3 artı 2 üzeri 3 eşitmiş 1 işlem A'ya. Onu da hemen uygulayalım. 1 artı 1 çarpı A artı 1 üzeri A. Bu birbirine eşit. Şurayı bir hesaplayalım. 2 artı 2 çarpı 3, bu da 6 yapar. 2 üzeri 3'te 2 çarpı 2 çarpı 2, o da 8 yapar. O zaman ne oluyor? 2 artı 6 artı 8 eşitmiş 1 artı 1 çarpı A. 1'i hangi sayıyla çarparsanız kendisi yapar. Yani 1 çarpı A da A yapar. Artı 1 üzeri A. 1'in isterse üstündeki sayı 5 olsun, isterse 5000 olsun. Her zaman 1 verdiğini üslü sayıların en temel kuralı olarak biliyoruz. 1 üzeri A da 1 yapacak. Yapacağımız tek şey bu taraftaki eşitliğin bu tarafında kalanları diğer tarafa atmak. Ne olacak? 2 artı 6 8, 8 daha 16. Buradan 1 buraya gelince eksi olarak geçecek. 15'e düşecek. Bu 1 de eksi olarak geçecek. 14'e düşecek. Burada da zaten sadece A kaldı. Dolayısıyla doğru cevap 14. Yani C seçeneği olacak değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çözümü bu kadar basit. İşlem sorularında gördüğümüz işlemin aynısını verilen öncüle uygulayarak cevabı %100'e yakın şekilde bulmamız mümkün. Bu sebeple tekrar edelim. Tespit edeceğimiz 10 soru içerisine işlem sorularını mutlak surette koymamız gerekiyor.